Evet arkadaşlar, kankam geldi. Kankam geldi.
Ankara Ankara dediniz, kar yağıyor.
Ah, na kızım na.
<laughs> Allah kahretsin. Çok kötü.
Yalnız kaç saat yolculuk, İzmir'den daha çabuk geldin herhalde bizim ev gelene.
Ara ara bilmiyor. Taksiciler de bilmiyor burayı. Dağın başında oturuyor.
Da.
Kar yağıyor.
Arabamız da bozuk.
Gözüme kar.
Usta geldi, bu gelmedi de.
Gözüme kar girdi bir dakika.
Kankam hoş geldin.
Hoş buldum.
Ankara'mıza nasılsın? Neler yaşadın?
İyiyim. Ankara Ankara dediniz, geldim. <laughs> Siz ne yaşıyorsunuz burada bilmiyorum. Her yer kar. <laughs> Ve çok zorlu bir süreçti. Her yerde beni anons ettiler havalimanında İzmir'den binerken. Bayağı zorlandım ve e, Özlem Yılmaz derhal <laughs> yüz yirmi bir numaralı perona koşturun dediler. Çok zor yetiştim.
Neyse ki buradasın.
Havada karlı, buz gibi <laughs> evden çıkmayacağız gibi duruyor.
Evi bırak, balkona çıkamıyoruz. Ya hav- havayı da şöyle birazcık alayım.
Gerçekten çok zorlu.
Dışarıda şöylesine bir kar.
Siz burada ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama <laughs> çok zor yani.
Bir kıyamet. Ee, ustam ustam bugün omlet var e, tereyağında.
Hangi şifa yiyeceğiz?
Kankam şifası. Coslatıyoruz.
Dostum
Kankamı aç bıraktım arkadaşlar. Çünkü evimizi bulamadı file çalışan arkadaşlarımız.
Olsun, olsun. Hiç.
Arkadaşlar benim yumurtamı beğenmediği için şefim devraldı. Elinize sağlık ustam ustam.
<laughs> Ustamın omleti. <laughs> Omlet yapacağım.
Bardakları alayım. Kanka bu ince belli ajda iyi mi?
Aşkım onun takımı yok muydu zaten?
Bu işte takımı.
Mama olur.
İğrenç çalıştık mutfakta, görüyorsunuz. Bunlar da hazırlıklarımız. Birazdan mutfağa gidecek.
Çok iyi. Çay güzel demlenmiş.
Ustam ustam döktürdük.
Hadi gülümse.
Gözümüz çıkacak.
Kanka ekran alın be. Kanka.
Kanka çabuk çabuk, güneş kaçacak.
Güneş çıktı.
Aha, güneşi yakalamaca. Bakın güneşimiz.
Kahvemizi çekelim.
Ankara rüzgarına.
Şimdi bu kahvenin ağır ateşte pişeni makbuldür.
Arabamız hala yok. Evde mahsur kaldık.
Ağır ateşte pişeni makbulmüş.
Arkadaşlar kahvemizi yaptım ellerimle. Yıllardır beklediğimiz.
Yemeği Dur bir dakika, dökme sakın.
Çiçi. Buyurunuz buyurunuz kahvelerimize.
Balkonum da çok güzelmiş. Balkon da çok güzelmiş. Şöyle manzarayı çekeyim.
Çekelim. Kar manzaramız var arkadaşlar.
Biraz kar var.
Evet arkadaşlar şu an e, yemekteyiz. Yemek yapıyoruz. Akşam yemeği yapıyoruz. Bugün hala arabamız olmadığı için hiçbir etkinlik yapamadık. Çok sıradan bir gündü ama kankam da azıcık din- <laughs> kankam da azıcık dinlenmiş oldu. Öyleli bir vlog.
Yok. Sadece kuru cacık yapıyorum.
Konuşamam, sadece kuru cacık. Öyleli. Neyse devam ediyoruz. Patateslerimizi koyduk ama pişmemekte ısrarcı gibiler. Kanka sen bunu açmamışsın çünkü.
Açmamış mıyım?
Hayır anne şeyini açmışsın, temizleme modunu.
Neredeymiş? Aa!
Patatesler temizlendiği için de Allah cezanı versin.
Bu.
Kanka şu iki altlı üstü şey işte. Yine çevirdi, Allah cezanı versin. Git!
Aşkım bu temizlik şu an.
Aşkım temizlik değil şu işte. Bak şu an bu temizlik, bu şey.
Aa, ben bunu zannedip bunu getirmişim oraya.
Ben de diyorum bu patatesler zaten incecik, niye pişmiyor? Açtık iki yüz ellide şu an fırın. Ve bir gram pişmiyor.
Patatesler temizle.
Bir gösterebilir miyiz? Alın.
Aa.
Alın, patatesler hiç pişmemiş. Hiç. Sıfır.
Ama işaret yanlışlaması vardı orada, biliyor musun?
Teşekkürler Özlem Hanım. Patatesleriniz pişmedi. Ama bir hay bile demiyorsun ya.
Dur bir yeğenim geleyim getirdim.
Kankam bir hay de.
Senin yeğeninden bıktım ben artık.
Ne oldu yine?
Para istiyor benden.
<laughs>
Kızım yeter artık ya.
Utku mu?
Ee,
Utku mu?
Kankam geldi.
Özlem hoş geldin kanka.
Aa! <laughs> Ne yapıyorsun?
Sen. İyi valla sen ne yapıyorsun?
İyi.
Alacağım.
Kankam geldi.
Ya neler çektim ya.
Sen de taksiyle taksiyle getirdik ama.
Keşke tek sorun taksi olsa.
Taksi Kanka üşürsün üşürsün işte, hastalanma. Evet arkadaşlar bizim arabamız geldi. Çok şükür çıktık, kendimizi bir A V M yaptık. <laughs> Çünkü başka gezecek yer yok bu saatte. Öyleli. Şimdi gidiyoruz.
Kahve içeceğiz.
Teşekkürler. Kombinimiz böyleli. Jean. Çoraplarımız aynıdır.
Tamam. Kızım çekip durma ya. Öf, ciddi çekiyorum.
Kanka ne yapıyorsun?
Balcı bacı, balcı bacı.
Zencefil limon diyor.
Vay anam, ben belalıyım be.
Ne içeceksiniz? Zencefil limon içeceğim ben.
Vay ana, gözlerim toz pembe.
Ya direkt çay mı demlesek
Tam
Bir
ya?
babaannesin ya.
egzozun sesi kulaklarım.
Kız direkt çay mı demlesek? Yok kazan senin büyük.
Kanka Berk içmez ki, uyuyacak ya şimdi.
Ben yatacağım.
Demleme içmez. Ama sallama yapayım sana da.
Ben böyle böyle içeceğim.
Ben orada.
Seva bu da senin.
Okey.
Ya ne bileyim ya, o, o benim şeyim.
Erkan.
Bir dakika dur. Şimdi bu bardak benim.
Kızım on bin, on bin zor yapmışlar bu arabayla ya.
Bu bardak kankamın, bu bardak senin.
Bu araba şey ya, küçük bir araba herhalde.
Hello. Herkese günaydın. Biz kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Şu an yoldayız. Havamız şu an eksi iki. Ve biz deli olduğumuz için sokaklara attık kendimizi.
Çok su.
Baksanıza halimize, nasıl giyindiğimize. <laughs> Böyleli giyindik. Şimdi ilk önce tırnaklarımızı çıkartacağız. Oradan sonra bir kale gezintimiz olacak ve siz de bizimle geliyorsunuz.
yedi, üç, sıfır, bir, çift sıfır.
Tamam. on üç.
Hafif yan tırnağa yaklaş.
Tırnaklar gitti gördüğünüz gibi. O kadar incelmiş ki.
Böyle yaptır.
Kankam böyle istiyor artık. Yapma diyor. Neyse şimdi biz kaleye gidiyoruz. Kankam ağlıyor soğuk diye ama yine de onu götüreceğim. <laughs> Ve soğuğa maruz bırakacağım. Değil mi Özo?
Soğuk istemiyorum.
<laughs> Hadi gidelim.
Ay.
Biz geldik. Neyse ki yolumuzu bulduk. Sağ salim geldik. Ayakkabılarla da kullanabildim. Dana ayakkabılarla. Şimdi Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne gidiyoruz. Biz önceden gitmiştik sevgili kocamla.
Evet.
Onu da şuraya eklerim. Onu da izlemek isterseniz. Ama bunu da izleyin. Burada da kankamla gezeceğiz.
Çalışıyor.
Kankamın görmediği detaylar olacak.
Evet. Buraya gelmemiştik ama geçen geldiğimizde Ankara vlogunda yoktu değil mi geçenkinde?
Şuradan geçelim kankam. Kanka buraya gelmedik. Yok, Ankara vlogumuzda yoktu. Anıtkabir vardı.
Şey vardı Anıtkabir ve o gün de yine soğuktu.
O gün daha soğuktu bu arada.
Gelsin bak gelsin gelsin.
<laughs> Geldi.
Gelme.
<laughs>
Boğalı heykel kaidesine gelmişiz. Bunların şeylerini yapmışlar.
Arkadaşlar şimdi Alacahöyük kabartmalarına geldik. Hitit İmparatorluk döneminde bulunmuş kabartmalı bir taş. Ama tam bir inanılmaz sanat. Şunların güzelliğine bir bakın ya. Bunlar
Çok iyi çizmişler.
Taş, taşı oymuş adamlar. Oymuş.
Gerçekten.
Gerçekten çok başarılı.
Bir sanat yani icrası muhteşem.
Burası zaten benim favorim.
Gerçekten.
Sevgili kankamı da getirmek istedim buraya.
Olay.
Umarım o da beğenmiştir.
Baksanıza şu taşlara. Çok iyi değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi Kelime Müzesi'ne geldik. Vay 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 vay.
Vay be. Ö harfinin çıktığı şey.
Şöyle kısaca sizi de gezdireyim.
Öyle değilmiş, böyleymiş. Biraz açıklar mısın?
Asgari değil, asgari. Su basmanı değil, su basma.
Evet.
Kolonya değil, kolonya.
Geldik mi?
Geldik canım, hoş geldin. Nasıldı?
İyiydi, süperdi. Çok güzel şeyler çektik zaten. Bence girdiğim yani güzel akılda kalabilecek dediğim müzelerden bir tanesiydi. Çok güzeldi.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Nereye girecektik?
Şimdiki durağımız... Ondan emin değilim. Bir yürüyelim, bir bakalım. Şimdi vazgeçtik müzelere girmeyi. Şimdi bir çikolata yiyeceğiz. Yani bir tatlı bir bir şey.
Ya neymiş yazıyor?
Burası Divan.
Finest chocolate diyor da.
Bakalım finest mı?
Deneyeceğiz. Ben bir deneyeyim.
Şefimiz yorumlayacak.
<laughs>
Hadi girelim.
Kim Türk yapıyor? Berk kanka mı?
Evet.
Neymiş? Neymiş şeymiş.
Yolumuzda yeni bir konuğumuz var. Kendisi asla kalkmak istemediği için <laughs> Özlem böyle oturuyor. Evet, kahve ve sıcak çikolata tercih ettik. Ee, deneyeceğiz. Kanka sıcak çikolatayı deneyimle lütfen.
Nasıl
Ciddi olamazsın.
Dene bak anneciğim. Toz divan. Çikolata parçacığı var galiba, atmışlar da böyle eritmemiz lazım tabii.
Toz.
Lezzetli.
<laughs> Alış.
Ama hani olmasa da olur yani. Evde de yapabilirim.
Çok beğenmedik bence bunu. Çok beğenmedik.
Evde kendimiz yapabiliriz.
Yaparız. Evet arkadaşlar, kocamın yanına geldik. Bize kahve ısmarladı. Türk kahvesi içtik bugün. Dördüncü mü kaçıncı bu?
Güzeldi ama kahve. Kahve güzeldi.
Sonra kankama şunu aldım. Ceviz alerjisi olduğunu bilmeme rağmen çok iyi bir dost olduğum için onu öldürmek <laughs> istedim herhalde.
Allah'tan hastanedeyiz de <laughs> ölmeden üç dakika önce
Tövbe. Geldik. Şimdi kocam çıkacak ve sıradaki durağımız A V M.
eve gidiyoruz. Bak Sebo, böyle yapalım sonra açılalım evde.
Tamam.
Kapat şimdi sen.
Ne kapayım?
Kanka böyle yap.
Dur, olmadı.
Şey, iki arabanın yanında bir beyaz.
Ah!
Günaydın. Hayır, buradan başladı. Bir, iki, bir. Günaydın arkadaşlar.
Görüşürüz aşkım.
Açılış yapmayı unutmuşuz. Özo kafan yok lan.
Görmüyor.
Ben bir elli olduğum için <laughs> baksana.
Boyum uzun. <laughs> Çıkamıyorum.
Ee, biz aslında uyandık. Ben makyajımı bile yaptım çok görünmese de. Ee, kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltımız granola gösteririz şimdi. Göstereyim. Reklam değil. Mant granola severim. Kankam ceviz olduğu için tüketemiyor. O da bunu tüketti. Böyle bir kahvaltı hazırladık. Güne çok enerjik başladık. Kankam çok enerjik değil ama ben enerjiyim. Şimdi kahvaltımızı da göstereyim. Sonra da gün başlıyor.
Ay ne kadar enerjiksizmişim ya. Yüzüm gözüm şişmiş.
Kanka öylesin işte bak. Kanka kahvaltımı getir. <laughs> Reels'ımızı izleyin. Komik bir Reels çektik.
Kanka böyle yapacağım. Böyle. Al. Evden çıkamadık. Herkese selam. <laughs> Yolu da yok. Havanın eksi olması yetmiyor. Yolu da yok.
Önümüzde kepçeyi göster Allah aşkına. <laughs> Hadi önümüzde kepçeyi göster. Gergolandım ya. Arabam mahvoldu arabam.
Hayır bir de müzik açmış. Enerji müziği. Bu yolda nasıl enerji kazanabilirim?
Düşün enerjimizi açtım oldum Erko.
<laughs> Şu etrafa bak ya Rabbi.
Ben ona resmen aşığım.
Resmen aşığım. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Bahçeli'ye miydi?
Bahçeli'ye.
Bahçeli'ye gidiyoruz. Bir kahve içeceğiz. Arkadaşımızla buluşacağız. Orada görüşelim. Kapatıyorum. Kapat.
Şimdiki halimiz o kadar soğuk ki.
Soğuk.
Dünden daha soğuk bu arada. Dün sıcaktı.
Ay bu arada benim sevdiğim yere gidiyoruz. Hotmart Cafe.
Evet.
Çok severim. Yazın hep onlarlayım.
Vallahi iki yıldır
Soğuğu izle.
Soğuktan iptal oldu artık. Özo hayatta olmayabilir yani şu an. Ama bugün gerçekten çok soğuk ya. Aşırı soğuk.
yedi derece gösteriyor kız.
yedi ama bence yedi gibi değil yani.
Eksi yedi o, yanlış, eksi koymayı.
Bakın dün üç dereceydi. Arabanın işte soğuk ikaz lambası asla sönmedi. Bugün arabanın soğuk ikaz lambası yok ama inanılmaz soğuk. Dün hiç üşümemiştik yani. Baksanıza ben bile böyleliyim ki klima açık şu an arabada. <laughs> Ama böyleyiz. Şimdi spor salonuna gidiyoruz. Bir mayıştık mı bize bir, bir haller oldu ama inşallah bakalım spada e, açılacağız inşallah orada.
İnşallah spor salonu da sıcaktır. Kapatalım da açılalım.
Geldik arkadaşlar. Kocama bakın. Ay bir de flash da açıldı.
Tamam bunu koymazsın artık ya.
Bir de utanmadan flash.
Ya saçma, kapatsana.
Ben valla
Havuza geldik.
Hadi ne yapıyoruz şimdi?
çivileme atlayacağım.
Havuza geldik.
Siz hadi gidin yüzün de ben biraz yatayım hadi ya.
Yatıyor musun? Sen güneşleneceksin kanka ya.
Yatacağım ben. Orijinal yazıyor mu burada?
Karnım ağrıyor.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Biz nereye? Tahmin edin.
Günaydın.
Durdurup ve yorumlara yazın. Tipimizle bir kanka bandananı göster.
Ne?
Nereye sizce?
Nereye mi?
Pilates. Pilates'e gidiyoruz. Arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi uyanmadık.
Günün motivasyonu.
Uyandık, iğrenç bir sabahtı. Ayılamadık. Bu kız zaten birde uyandı.
Ama yine hava yine güzel ama düne göre.
Havamız güzel, o yüzden sweetleyim gördüğünüz üzere.
Hmm.
Özo da atkısını almadı.
Almadım atkımı bugün.
Ay kafanın üstüne alsana ya.
Ha, şöyle mi?
Evet.
Ha, tamam.
Kankamın örtüsü. Hadi let's go. Kanka müzik açalım bir de.
Gidelim.
Dört. Beş.
Bu oyundan bıktım bak. Biri kollarımda uyuyor.
Ne yapıyorsun sen?
Kahve basıyorum. Sabah kahvesi.
Öğlen kahvesi.
İçer misin?
İçerim canım bir tane.
Hadi gel de bas.
<laughs> Bir zahmet.
Tam bugün kaldığımın altıncı mı beşinci gününde hala sana kahve basıyorum.
Kaçıncı gün artık? Yok kahve basıyor, yok yemek yapıyor.
Kahve bas, yemek yap. Allah'tan süpürgesi var da dönüp duruyor şuralarda. Onu yapmıyor.
Baron yapmıyor.
Bari o zaman rahat ediyorum.
<laughs> Çok şükür bin şükür.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün külliyeye gideceğiz.
Oh, wow, amazing. Wow.
Nasıl bir taştı kankamın ya.
Ay kanka.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey. Elleme elleme yanarsın. Nasıl nasip taşmış.
E bu su oldu.
Nasip taştı. Niye böyle oldu kız? Boyutu artmış. Evet, kankam kendine kahve yaptı. Ee, kahveyi bence hiç almamış. <laughs>
Yeni kahve basalım ya, bu su oldu gitti.
Evet. Yanlışlıkla e, nasıl yapacağını anlatmamışım. O yüzden e, onu anlatayım şimdi kanka sana <laughs> ama şu halden sonra
Hayır, bardak büyük bardakta kalmış. Basınca da küçük bardak koydum oraya şat içeyim diye.
şu kadar yani yüz milim almış ama iki yüz elli milimlik kahve yapmış. Bunu da bilmediği için sevgili kankam benim artık.
Taştı, taştı yani, kahvem gitti. Ben yenisini istiyorum.
Neyse kanka ben sana şimdi göstereyim. Şu çekirdek ayarı.
Onu gördüm zaten.
Bu bardak boyutu full yapmışsın yani.
Ben sana tamam mı dedim, evet dedim.
Bak iki yüz mililitre yapmışsın.
Ben nasıl yapacağım onu?
yüz yirmi yapman gerekirdi. Bileceksin. beş gündür buradasın, hiç öğrenemedin mi?
Temizlik yapmaktan öğrenemedim. <laughs> Yemek yapmaktan ona fırsat kalmadı.
Saçmalama. Partilerde eğlenmekten ve içmekten bu arada ayrı.
Ya saç...
Neyse, kendimi affettirmek için kankama kahve yapıyorum bir tane daha. Affettin mi beni?
İçince belki.
Tamam.
Elime ulaşamadı da. Kahveleri yine ben yaptım.
Her yerde yine kahve. Kuaförde de sen var.
Yine kahve yaptım.
Her yerde.
Ev sahibi gibiyim maşallah hocam.
Maşallah kankam. Açık kahveler. Özlem'in hediyeleriyle şöyleli.
Hmm.
Özlem tatlı hediyeler aldı.
Hadi gidelim, güzel masamızı koyalım.
Şimdi güzel bir story çekeceğiz şurada.
Buraya mı girelim?
Şurada story çekecektik, hazırladık.
Buraya mı?
Şu boşluğa.
Buraya.
Heh. Bir story çekeceğiz, kapatıyorum.
Tamam.
Ezo'ya getirdik. Kankam gidiyor.
Geldim bereyle, gidiyorum bereyle.
Evet. Özlem gidiyor artık.
Evet.
O yüzden vlogumuz burada bitiyor. Bir haftalık maceramızın sonuna geldik.
İzleyin bizi.